Herkese merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuz bir önceki videonun devamı niteliğinde olacak. Dolayısıyla eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz bir önce ona bakın, sonra buna gelin. Ama geri dönmeyi unutmayın yani. Dolayısıyla anlayacağınız bu video içerisinde yeni harita hakkında konuşacağız. Bu bahsettiğimiz yeni oyun etkinliği hakkında konuşacağız. Ve Valorant'ın Japonya sayfası da bu bir Nisan'a özel şaka amaçlı yama notları yayınladı. Onlara bakacağız. O yama notları oyuna gelmeyecek. Hadi bunu şimdiden belirteyim. Ondan sonra sen bizi kandırıyorsun diye yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir de yeni çekiliş başlatmıştık. Ona da açıklamalar kısmındaki linkten katılabilirsiniz diyelim ve hemen videomuza giriş yapalım. Japonya saat olarak bizden ileride, dolayısıyla bir Nisan ile alakalı paylaşımları çoktan yaptılar. Hani belki şu an siz bu videoyu izlediğiniz sırada bizde de bir Nisan'la alakalı hani paylaşımlar yapılmış olabilir. Ben bu videoyu şu an gece dörtte çekiyorum. Umarım hani bizde de espriler yaparlarsa ben uyurken denk getirmezler. Şimdi bu ilk olarak neyimiz var onlara bakalım. Bir önceki videoda bu aşk moduyla alakalı bazı bilgiler vermiştim sizlere. Bunun ne olduğu yani resmiyete kavuştu diyebiliriz. Valorant'ın Japonya sayfası bir duyuru yaptı. Valorant dünyasını daha da genişletmek adına Valorant'ın bir spin-off oyununu duyurdular. Hani bunun bir Nisan şakası olduğunu düşünüyorum ben. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Hani bu tarz bir oyunun ekstra olarak oyuna, yani ekstra bir oyun olarak çıkacağını düşünmüyorum. Oyunumuz Agents of Romance olarak adlandırılıyor. Bir dating simülatör, yani ne denir, bir ilişki yaşadığınız simülasyon tarzında bir oyun. Bunun da yakın zaman içerisinde bilgisayara geleceğini söylemişler bu Japonya sayfasında. Fakat dediğim gibi hani pek böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Bazı resimler vesaire paylaşmışlar. İşte çalışma aşamasında tarzında şeyler söylemişler. Şu an sözde ana menünün resmini görüyorsunuz. Bu bahsettiğimizde love ratingimiz, yani aşk seviyemiz, rütbemiz tarzında bir şey. Bundan zaten bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu tarz bazı işte muhabbetler vesaire var. Bu tarz oyunları zaten biliyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine o rütbe diye bahsettiğimiz şeyi de sol tarafta da görebiliyorsunuz. Japonca olduğu için hani şu an ne konuşuyorlar bilemiyoruz tabii ki. Bu noktada birazcık da arka alandaki görsellere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arka alandaki görsel şu an için Split haritasında A yolunda bulunan kafe. Sonraki görsele geçiyoruz mesela. Burada Reyna var. Yine işte love ratingi birazcık daha düşük vesaire. Buradaki de Split haritasında saldıranlar tarafının yanında bulunan bölge. Cypher'a geçiyoruz. Bu Cypher konusundaki arka plan gerçekten çok önemli. Çünkü bu arka planın yeni haritamız olduğu düşünülüyor. Yeni haritamızın sızdırılan isminin Foxtrot olduğunu söylemiştik zaten sizlere. Arka alanda da hani egzotik bir şey, bir harita bizi bekliyor vesaire demiştim. Arka alanda da bir ne denir? E, sahil tarzında, sahil civarlarında bir ağaç görüyorsunuz ve mağara girişi tarzında da yine bir şey var en sol tarafta. Yine kısım başında bir harita videosu daha yapmıştım. Orada da yeni haritamızın Papua Yeni Gine'de de geçebileceğine dair şeyler de söylemiştim. Yine konuyla alakalı Skye'ın da bir sahilde bulunan bir oyuncu kartı mevcut. Dolayısıyla hani bunlardan da yola çıkarak yine Valorlex'in de paylaştığına göre zaten Valorlex direkt olarak bu yeni haritamızın ilk resmi diye paylaştı bunu.
Dolayısıyla hani bu resimde aklınızda bulunsun. Bu fotoğraflar size tanıdık gelebilir. Bunlar Go Volume koleksiyonunun üzerinde bulunan tasarımlar. Aynı zamanda Split'te de yine eski Deli Pop koleksiyonunun bulunduğu dükkan içerisinde de manga olarak bulunuyor. Hani bu durum Valorant Japonya sayfası tarafından Valorant'ın bir spin-off oyunu tarzında duyuruldu. Fakat ben dediğim gibi hani böyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama olabilir. Yine oyun içerisinde bir oyun modu tarzında ayrı bir pencerede oynayabildiğimiz bir oyun modu tarzında da oyuna gelebilir. Yine konunun başında da söylediğim gibi ben uyurken denk gelmezse ve konuyla alakalı ayrıntılar olursa yine onları da sizinle toparlayıp paylaşırım diyelim. Bu konu bu kadar. Şimdi de yeni harita konusundan bahsedelim. Cypher'ın içinde bulunduğu bu görselin yeni haritaya, yüksek ihtimalle yeni haritaya ait olduğunu söylemiştik. Ben yine yeni haritayla alakalı önceki videoyu yayınladıktan sonra Discord'da Mahir Mert adlı arkadaşımız çok önemli bir bilgi paylaştı bizlere. Yeni haritamızın sızdırılan isminin Foxtrot olduğunu biliyoruz. Bu görselde de Foxtrot isimli bir yük gemisi görüyorsunuz. Yine yaklaşık bir ay önce yüklediğim yeni harita videosunda da yeni gelecek haritanın yük gemisiyle büyük bir bağlantısı olacağını söylemiştik. Zaten şu anki savaş bileti içerisinde de denizde, denizde kaybolmuş adı altında, yani Lost in Sea olarak bir oyuncu kartı bulunuyor ve orada da bir yük gemisi görüyoruz. Yine ikinci sezona geçtikten sonra da ikinci sezonun tanıtım fragmanında, ikinci sezonun animasyonunda da gerçekleşen kavga bir yük gemisi içerisinde gerçekleşiyor. Biz Foxtrot isminin F'den kaynaklı İngilizce alfabesindeki altıncı harf olması sebebiyle altıncı haritaya bir referans olduğunu düşünüyorduk. Fakat Mahir Mert bu bilgiyi de bizlere aktardı ki ilginç ve gayet de mantıklı baktığınız zaman. Bunu hani önceden yüklediğim harita videosunda da söylemiştim. Haritanın bir bölümü sahil içerisinde, bir bölümü de yük gemisi civarında da olabilir demiştim. Yine bu yük gemisi ilerleyen haritalarımıza da gidiyor olabilir diye konuşmuştuk. İlerleyen günler içerisinde ilerleyen güncellemeyle birlikte zaten daha ayrıntılı bilgilere de sahip oluruz. Hani bu detayı da daha fazla uzatmadan verip geçelim. Siz de bahsettiğim bu konularla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi Valorant bir Nisan şaka amaçlı paylaşılan yama notlarına bakacağız. Bunlar Japonya'nın paylaştığı yama notları, belki Türkiye'de daha başka şekilde paylaşılabilir veya Türkiye'de hiç paylaşılmayabilir. Bazı karakterlerde karakter değişiklikleri var, skinlerde değişiklikler var vesaire, bu şekilde ilerliyor. Phoenix'in flash'ında değişikliğe gitmişler. Flash'ı yukarı atmak için artık mouse üç butonunu kullanacakmışsınız. Flash'ı aşağı atmak için mouse dört butonunu kullanacakmışsınız. Flash'ı arkaya atmak için mouse beşi kullanacakmışsınız. Flash'ı kasıklarınızın arasından atmak için ise mouse altıyı kullanacakmışsınız. Bunu paylaşan oyun tasarımcısı Phoenix'in flash'ını kalitesiz buluyormuş ve daha orijinal bir kullanım istiyormuş. Bundan dolayı bu tarz bir değişiklik tercih etmişler. Sonraki karakterimizdeki değişikliklere geçelim. Brimstone'da neler var? Umarım bunları ciddiye alanlar olmaz. Brimstone'un smoke süresi, sis bulutu süresi yirmi saniyeden yüz saniyeye çıkarılmış.
Yani uzun zamandır beklediğimiz güncellemelerden biriydi. Gelmesi mükemmel oldu. Sonraki karakter düzenlememize bakalım. Breach'in Bleach olarak yazmışlar bir de. Flash, Flash'ında bir düzenlemeye gidilmiş. Flash'ı Breach'in artık Bleach'in artık üç tane değil sadece bir tane flash'ı var ve charge cooldown'unu da beş saniye olarak ayarlamışlar. Artık bu flash charge'ları da yani flash yükleri de cooldown'larla birlikte dolacakmış. Oyun tasarımcısı da küçük bir not düşmüş. Bu Bleach'in sürekli ard arda flash atabilmesi çok yüksek performanslı bir şeymiş. Karşı taraftaki oyunculara birazcık daha rahatlık sağlamak istiyorlarmış. Bundan dolayı da cooldown eklemişler. Hani Bleach karakterimiz artık arka arkaya flash atamayacak. beş saniyelik cooldown ile flash atabilecek. Böyle bir şey <laughs> gerçekten geldiğini düşünsenize. Harita değişikliklerimiz var. Silahlarda değişiklikler var. Silahtaki değişiklikler hoşuma gitti. Bundan sonra bütün, bütün bıçaklar kürdan olacakmış ki hitboxları birazcık daha azaltmak istemişler. Bildiğiniz gibi bıçağın hitbox'ında ciddi problemler var ve bütün bıçakları kürdan yaparak da bu problemi hit, e, hitboxları sıkılaştırarak bu problemi ortadan kaldırmayı düşünüyorlar diye düşünüyorum. Rekabetçi güncellemelerine bayıldım. Ranklar resetleniyor artık arkadaşlar. Bütün oyuncuların rankı artık aynı rank olacakmış. Amaçları da stresi azaltmak. Bu arada bu stresi daha fazla arttırır. <laughs> Ciddi ciddi değerlendiriyorum böyle ama hani Radiant oyuncuları böyle rankları kaldırıp demirlerle vesaire eşleşirse adamlar yani kalpten gider herhalde diye düşünüyorum ya. Yetenek seviyesine göre olan matchmaking'i ortadan kaldırıyorlarmış. Uzun zamandır beklediğim bir şeydi. Gelmesine çok sevindim. Şaka olduğunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Split haritasında da kanalizasyondaki su birikintisini bölmek için gerçek zamanlı bir ışın izleme cihazı tarzı, ışın, ışın izleri tarzı bir şey ekleyeceklermiş. Bu espriyi anlamaya İngilizcem yetmedi galiba ya. Skin güncellemelerimizde çok önemli şeyler var gençler. Asil Vandal, Prime Vandal oyundan kaldırılıyor. Sebebi çok güçlü olması ve yüksek dereceli rekabetçi oyuna uygun olmaması gerçekten çok gerekliydi. Yani bir one tap canavarları artık yani artık kolay gelsin arkadaşlar. Bu arada yeni bir skin seti de oyuna geliyor. Mat siyah skin koleksiyonu oyuna eklenecek. Süresiz olacak ve ücretsiz olacak. Yani bedavaya alabileceksiniz. Bu arada birçoğunuz biliyordur da zaten bilmeyenler için Matte Black siyah skin seti dediği bizim silahlarımızın default hali. Muhtemelen gün içinde de Türkiye'de de bu tarz bir şey yapacaklardır diye düşünüyorum. Bu patch notlarını da Japonya'dan yayınladılar. Sonra hemen kaldırdılar. Hani Japonya'ya özel bir şey de olabilir. Evet, videomuzda Valorlex'i kaynak olarak kullanmıştık. Video içerisinde bahsettiğimiz oyunun ne tür bir şey olacağı sadece şaka amaçlı bir paylaşım olup olmadığı şu an için bilinmiyor. Fakat oyun içine çeşitli şeyler eklendi. Dolayısıyla hani küçük bir eklenti tarzında bir şey olabilir. Foxtrot bir şaka değil. Yeni haritamızın gerçek bir ismi yani.
Bunların da paylaştığına göre Valorant'a gelecek fakat yakın zaman içerisinde yayınlanması beklenmiyor. Hani yakın zaman içerisinde yayınlanması beklenmiyor dediği önümüzdeki bir güncelleme içindir. Yani muhtemelen üçüncü kısımda gelecektir diye düşünüyorum ben yeni haritanın. Hani belki teaserları arttırıp üçüncü bölümün başında da getirebilirler tabii ki de. Bir önceki videoda da söylemiştim. Bind'ın A Heaven bölgesinde de bir değişikliğe gidildi. Bir Radianite kristali oraya eklendi. Dolayısıyla bunlar nereye bağlanacak? Tabii ki de ilerleyen günlerde yeni şeyler paylaşıldıkça, iki hafta sonra yeni güncelleme geldikten sonra bunları göreceğiz. Lafı çok da fazla uzatmayayım. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadardı. Bir önceki videonun devamı tarzı bir videoydu. Videonun başında söylemiştim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Umarım ben uyurken bir şey gelmez.